İdil, bizim ekibimiz senin mutfağına gelmişler. Çok güzel bize tarifler vermişsin. Hep beraber dilerseniz onu izleyelim bakalım İdil bizim için neler pişirmiş.
Hadi mutfağa gidelim.
Sevgili teve2 izleyicileri, sizler için nefis kahvaltılık tarifleri hazırladım. Güne nasıl başlarsanız biliyorsunuz öyle devam ediyor. Ben de güne böyle uzun süre tok tutacak, besleyici, sağlıklı gıdalarla başlamayı çok seviyorum. Bugün birlikte pratik tarifler yapacağız. Gün içinde uzun süre sizi tok tutacak, aynı zamanda da farklı besin gruplarına değineceğiz. Yani farklı besin gruplarının faydalarını da bir lokmada buluşturmuş olacağız. İlk tarifimiz kahvaltı kurabiyesi. Benim yapmayı çok çok sevdiğim bir tarif. Kendiniz için yapabilirsiniz. Çocuklar bayılır. Ben size genel mantığını anlatacağım. İçine farklı malzemelerle kendi versiyonunuzu da yapabilirsiniz. Şimdi nelere ihtiyacımız var? Bir adet muz. Muz alırken olgun olmasına dikkat edin. Çünkü neden? Olgun muzu sindirmek çok daha rahattır. O sebeple markete gittiğiniz zaman böyle üzerinde hafif kara benekler olan, kararmaya yüz tutmuş muzları alıyoruz. Ardından bir kaseye alıp çatalla eziyorum. Muz yerine bu kurabiye özelinde yumurta da kullanabilirsiniz. Muzun bağlayıcı özelliği olduğu için ben muz kullanmayı tercih ediyorum. Yani yumurta yerine alternatif olarak aralarda muz kullanıyorum. Şimdi burayı bir çırpıyorum. Sonrasında içine Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Hindistan cevizi yağı yoksa isterseniz sıvı yağ ya da zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Eritilmiş tereyağı da kullanabilirsiniz. Tekrar çırpıyoruz. Bal ilave ediyorum. Bal yerine hurma ekleyebilirsiniz, pekmez ekleyebilirsiniz. Şekerden bu kurabiye özelinde uzak durdum. Çünkü neden? Güne başlıyoruz. Böyle güne temiz temiz, güzel içerikli besinlerle başlamak her zaman için iyi bir fikirdir. Bu demek değil ki hiçbir zaman için şeker yemeyeceğiz. Canımız çekerse akşamüstü kendimize güzel bir kek yapıp yiyebiliriz. Balı da güzelce çırpıyorum. Biraz süt ekliyorum. Biraz daha kıvamını açması için. Bitkisel süt tercih edebilirsiniz. Badem sütü, Hindistan cevizi sütü, yulaf sütü. İsterseniz inek sütüyle de yapabilirsiniz. Tarçın, kan şekerini dengelemek için ekliyorum. Hem de sabah pişerken böyle bütün evin nefis kokmasını sağlayacak. Hamur kabartma tozu. Kurabiyelere hamur kabartma tozu eklemeyi seviyorum çünkü içinin daha yumuşak olmasını sağlıyor. Yani doku olarak bize güzel bir geri dönüşü oluyor. Şimdi yulaf. Benim sabahları yemeyi çok sevdiğim. Ve de yulaf unu.
Hem yulaf hem yulaf unu kullanıyorum. Şimdi biraz chia tohumu ekledim. Yerine keten tohumu da olabilir. Chia tohumu çok çok faydalı bir besin. Neden? İyi bir omega 3 deposu. Yani mesela haftada yeterince balık yediğinizi hissetmiyorsanız chia tohumuyla beslenmenizi destekleyebilirsiniz. Bütün doktorlar, beslenme uzmanları dikkat ederseniz göreceksiniz bol bol chia tohumu, daha doğrusu omega 3 hep çok tavsiye eder. Böyle kahvaltılara, kurabiyelere eklediğiniz vakitte çok fazla ne yediğinizi anlamadan onun faydalarından faydalanabilirsiniz. Şimdi biraz çekirdek içi ekliyorum. Yerine fındık olur, ceviz olur. Hangisini seviyorsanız, hangisi evde varsa. Kızılcık ekledim. Kurutulmuş kızılcık ilave ediyorum. Bu noktada kuru kayısı, daha doğrusu herhangi bir kuru meyve kullanabilirsiniz. Artık çırpma teli yerine bir spatula'ya geçeceğim ve de spatula ile bütün malzemeleri harmanlayacağım. Şimdi bunun farklı versiyonlarını isterseniz içine çikolata ekleyebilirsiniz, damla çikolata. Dediğim gibi farklı kuru meyveleri kullanabilirsiniz. Eğer hemen pişirmeyecekseniz buzdolabında bekletebilirsiniz. Bir gün kadar hiçbir problem olmaz. Ben genelde şöyle yapıyorum. Mesela böyle bir hamur hazırladığım vakit yarısına şekil verip hemen pişiriyorum. Kalan yarısına şekil veriyorum ve buzlukta donduruyorum. Bu sayede ne oluyor? Canım kurabiye çektiğinde elimin altında her zaman için hazırda bekleyen kurabiye hamurum oluyor. Şimdi bir tepsi alıp bunlara şekil verelim. Şimdi şöyle bir dondurma kaşığı mutfakta hayat kurtarır. İnternette bunlardan bulabilirsiniz. Böyle türlü türlü çeşit çeşit satılıyor. Çünkü kurabiye porsiyonlaması çok rahat. Kurabiyeyi düzgün porsiyonladığımız zaman sadece şık gözükmüş olmuyor. Aslında şuna da emin oluyoruz. Fırına girdiği zaman bütün kurabiyeler eşit oranda pişiyor. Hem de dondurma kaşığımla porsiyonluyorum. Ardından 170 derecede önceden ısıtılmış fırına veriyorum ve yaklaşık böyle 15 dakika içinde pişecekler. 15 dakika sonra fırından alacağım. Şimdi gelin nefis bir yumurta tarifi yapalım. Şimdi birlikte önce güzel böyle tereyağda bir yumurtayı pişireceğiz. Bu tarifin sevdiğim tarafı, bunu sıcak sıcak da servis edebilirsiniz. İsterseniz ılık ılık da servis edebilirsiniz. İçine labne giriyor. Labne girdiği zaman o yumurtanın kıvamı böyle neredeyse daha da kremamsı bir kıvama geliyor. Güzel bir lezzet ekliyor. Protein değerini artırmış oluyoruz. 6 tane yumurta kullanıyorum. Yumurtaları önce kaseye kırıyorum ve güzelce çırpıyorum. Burada çırpmak önemli. Bunu her yumurta yaparken aklınızda olsun. Çünkü içine hava almak istiyoruz. Hava aldığımız zaman ne oluyor? Yumurtaları yerken daha yumuşak bir kıvam, daha ipeksi bir kıvamla keyfine sürebiliyoruz. Harika. Çırparken böyle neredeyse bir 8 çizermiş gibi düşünebilirsiniz. O şekilde çırparsanız yumurtanızın piştikten sonra çok daha yumuşak olduğunu fark edeceksiniz. Bunlar böyle çok basit ve ufak ipuçları. Ancak lezzette güzel farklar yarattığı için ben paylaşmak istiyorum. Şimdi tavaya tereyağını alıyorum.
Biraz da zeytinyağı ilave ediyorum. Hafif eridiğini gördüğüm zaman hemen altını kısacağım. Yumurta yaparken yine çok önemli bir püf noktası. Yumurta çok narin bir protein olduğu için onu fazla ısıya maruz tutmamak gerekir. Yani böyle kızarmış, işte dışı neredeyse kahverengiye yakın bir omlet ya da yumurtadan ziyade daha az pişmiş, daha rengi beyaza yakın bir yumurta yediğiniz zaman o yumuşaklığın size verdiği keyfi anlayacaksınız. O sebeple çok böyle harlı ateşle hiçbir şekilde işimiz yok yumurta pişirirken. Ve de yumurtayı ilave ettim. İlk önce kenarlardan bir tuttuğunu göreceğim. Ondan sonra kısık ateşe alacağım. Hep böyle dışarıdan içeriye ite ite. Arada içimden gelirse böyle minik katlamalar ekleyerek yumurtamı sakin sakin, acele etmeden pişiriyorum. Sulu seviyorsanız burada bitirebilirsiniz. İsterseniz birazcık daha pişireceğim ben. Bir kaseye aldım. Çünkü biraz alınmasını istiyorum labneyi eklemeden önce. Bu esnada şurada ekmeği ısıtmak için bir tavam var. Onu da altını açtım. Ekmeği de üzerine aldım. O orada ısına dursun. Bu salatanın içine az ancak öz malzeme giriyor ve çok güzel bir lezzet katıyor. Biraz kereviz sapı. İnce ince dilimliyorum. Dereotu. Bu otları da yıkadıktan sonra iyice kuruduğuna emin olun. Öyle doğrayın. Eğer ıslak doğramaya kalkarsanız fark edersiniz renkleri böyle biraz çürümüş gibi gözükür. Onun sebebi nemli nemli doğramaya çalışmaktır. Biraz limon kabuğu rendeleyeceğim. Kapari. İsterseniz yerine zeytin de olur. Burada güzel bir probiyotik de eklemiş oluyoruz yumurtamıza. Hardal ve de labne. Şimdi yine karıştırıyorum. Yumurta biraz ılındı ama hala sıcak. O sebeple o labne onun sıcaklığıyla beraber eriyor. Ekmek kızardı, tabağa aldım. Üzerine hazırladığım yumurta salatasından. Biraz tane karabiber. Biraz da bu kerevizin yapraklarından. Hem süslemesi için hem de kereviz sapının yaprakları da çok faydalı. Onu da böylece yemiş olalım diye. İnanılmaz lezzetli bir yumurta salatası. İnanın başka hiçbir şeye gerek yok. Bunu bir kenara aldık. Bu arada kurabiye de pişti. Onu da fırından alalım. Burası da mis gibi kokuyor. Şimdi hemen bir telin üzerine alıyorum ki bu fırın sıcak olduğu için eğer tepside bırakırsam daha da çok pişecektir. Ancak şu an çok nefis gözüktükleri için daha fazla pişmelerini ve sertleşmelerini asla istemiyorum.
Bunu da bir kenara aldık. Şimdi özellikle mevsim geçişlerinde ama bana sorarsanız her zaman yapmanızı tavsiye edeceğim bir içecek tarifimi sizlerle paylaşacağım. Zerdeçallı latte yapacağız. Bu içecek aslında Hindistan'ın Ayurveda felsefesinden gelen bir içecek. İçinde baharatlar var. Tarçın kullanıyoruz, zencefil kullanıyoruz ve zerdeçal kullanıyoruz. Ben Hindistan cevizi sütüyle yapacağım çünkü biraz böyle o tropik lezzet çok hoşuma gidiyor ama istediğiniz sütü kullanabilirsiniz. İnek sütü dahil. Şimdi önümdeki tavaya sütü alıyorum. Daha altı kapalı. 500 mililitre kadar süt ilave ettim. İçine bu baharatlardan böyle bir silme tatlı kaşığı gibi ekliyorum. Ancak siz bunu kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben neredeyse her gün içtiğim için artık bayağı alıştım. Ondan bol bol ekliyorum. Zencefil biliyorsunuz harika bir antioksidan. Aslında aklınıza gelen bütün baharatlar nefis bir antioksidan. O sebeple mutfakta baharattan korkmayın. Hem lezzet verir hem de vücudunuzu temizler. Hem de metabolizmanızı ateşler. Çünkü o sindirim sisteminizin içindeki ateşi yakar da diyebilirim. İçine biraz da Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Bu da bağırsaklara çok iyi geliyor. Eklemek tamamen opsiyonel. Ve de karıştıra karıştıra pişiriyorum. İşte bu kadar. Bunu böyle eğer benim gibi baharat seviyorsanız acı acı da içebilirsiniz. İsterseniz içine bal da ekleyebilirsiniz. Akşamları yemekten sonra canınız tatlı çekiyor. O zaman bunu yapıp için. Hem size iyi gelir hem tatlı isteğinizi bastırır. Biz böyle beslenme konusunda nedense genelde hep çözümleri uzakta arıyoruz. Yani istiyoruz ki işte zor çözümler olsun, bilmem nelerin suyunu sıkalım, onu 21 gün boyunca içelim. Aslında çok kolay şeylerle o faydayı yakalayabilirsiniz. İşte böyle süte baharat koyup pişirmek bunlardan bir tanesi. Biraz da karabiber ekliyorum. Ki hem böyle buraları güzelce bir açsın hem de o zerdeçalın faydasını daha da aktif hale getirsin. Neredeyse kaynayacakken altını kapatıyorum. Yani kaynama noktasını tamamen getirmiyorum. Şimdi hemen bir bardağı alalım. Bu içecek zihninize de çok iyi gelir. Böyle bir sakinleşmek istediğiniz zamanlarda da mutfağa girip yapabilirsiniz. Şimdi biraz bal ekliyorum. Ve zerdeçallı lattemiz de hazır. Kurabiyenin içini gösterme sözü vermiştim. Şöyle bakın. Yumuşacık bir dokusu oluyor. Sizlerle bir arada olmak çok keyifliydi. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.
İşte çok güzel bir kahvaltı kurabiyesi.
Kahvaltı kurabiyesi.
Aslında onu konuşuyorduk şimdi bir yandan izlerken de. Çocuklar da bunu çok sever. Didem mutlaka Aslan'a da yap dedi İdil.
Bayağı uzun sürede tok tutuyor. Hani o şimdi okullar açıldı, harala gürele sabahlar içinde birebir.
Hı hı.
Yani eline direkt elinde yiyebilir ya da geç kaldı servise <laughs> inerken de yiyebilir gibi.
Bir de bir yumurta vardı galiba, bir omlet.
Bir de bir yumurta, labneli bir yumurta salatası. O da ılık ılık da servis güzel oluyor.
İşte bakın biri öyle anlatıyor. Ben de bir de yumurta var ya. O kadar ilgiliyim yani. Yumurtayı gördüm, onu biliyorum diye.
Ama Aylin sen geçen gün de konuşuyorduk. Dedi ki kahvaltı çok önemli.
Eminim bu pazar kahvaltısıdır.
Dedikodunu yapacağım. Kahvaltı çok önemli Didem dedi. İyi dedim ben de ne yapıyorum?
Evet.
Ben dedi iki yumurta yedim geldim. Bak, kahvaltısı Aylin'in bu iki yumurta yedim geldim.
Evet. Evet. Şu an yapılan da eminim pazar kahvaltısı için yani. Hem kurabiye var hem yumurta var. Ben de hiç şey yapamadım ama pazar olur yani herhalde.
Olur, olur.